Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Senin bu gereksiz seni gerçekten özlüyor mu? Hadi diyelim küstünüz, konuşmuyorsunuz. Özlem var mı bari bunda, bu duygusuzda? Bakalım. Kendini işle güçle avutmaya çalışıyor. Aktif bir şekilde boş boş kırmızı donu elinde oraya kaçıyor, buraya kaçıyor. Ama mutsuz. Kesinlikle mutsuz. Yalnız, kimsesiz, veremli beşir gibi ortada kalmış bir durumda. Kıskançlık içerisinde. Bak şimdi, kendisi karaktersiz bir karakter. Hatta diplomalı bir karaktersiz. Türlü türlü burada manipülasyonlar yapıyor ama sonra yaptığı manipülasyonlardan karşındakini mutsuz edeceğim, ona zarar vereceğim derken geri zekalının kendisi burada mutsuz oluyor. Sonra da kendini kapatıyor. Geri zekalı. Gizli gizli izlemeye çalışıyor. Arkadaşım sen bunu çok aradın mı bu beyinsizi? Yani özlüyor mu diye sorduk. Özlüyor tabii ki. Köpek gibi özlüyor hem de ama şu anda yapabileceği bir şey yok. Yani diyor ki gitti.